Merhaba, ben Özge.
Ben de İrem. onbirlere tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz değerler. Değerler günlük hayatta bizim çok fazla farkında olmadığımız soyut kavramlar. Aslında bütün hayatımızı, davranışlarımızı, ilişkilerimizi, her şeyimizi değerlerimiz kontrol ediyor. Genellikle hayatımızda başımıza gelen iyi şeyler değerlerimizle örtüştüğü için iyi olarak, kötü şeyler de değerlerimizle örtüşmediği, çarpıştığı için kötü olarak değerlendiriliyor.
Bunun ne kadar farkındayız? Kimi zaman çünkü karşımızdakini o kadar suçlamaya meyilliyiz ki aslında orada sinirimizi bozan ya da hoşumuza giden şeyin bizim iç değerlerimizden kaynaklandığını ne kadar farkındayız? Mesela bir örnek verelim.
Diyelim ki hayatınızda erkeğle tanışıyorsunuz. İşte eli, boyu, posu, endamı her şey harika. Oh, ondan sonra ilk yemeğinize çıkıyorsunuz. Her şey çok güzel gidiyor. Size karşı ilgisi harika. Muhteşem gidiyor. Ama orada bir şeyler size dokunuyor. Mesela garsona konuşma şekli. Ya da kendi iş arkadaşlarından bahsederken ki oradaki o küçük hani küçümseme nüansları. Ve öküzlük. Bayağı öküzlük. <laughs>
Ve aslında orada bir rahatsız oluyorsunuz. Çünkü muhtemelen sizin içinizdeki o insanlığa saygı, hoşgörü ve merhamet değerlerine örtüşüyor. Ve hani karşınızdakinin orada o kendi hayatıyla ilgili kurmuş olduğu cümlelerde aslında örtüşmedi. Sizin çarpıştığını fark ediyorsunuz.
Çarpıştığını fark ediyoruz değerlerimizle.
O nedenle o insandan bir anda soğuyuveriyorsunuz. Zaten soğuyor. Soğuyun çünkü bundan bir şey olmaz yani. Evet, gerek yok. Mutlu olamazsın.
Uzun arkadaşlıkların, dostlukların sırrı da değerlerin örtüşmesi. Değerlerin örtüşmediği, çok uç, çarpışan değerlerin olduğu ilişkiler uzun süremez.
Biz de bugünkü çalışmamızda hani kendi değerlerimizi nasıl tespit edeceğiz? Onun üzerine durmak istedik.
Evet, Özge'nin değerlerini ortaya çıkartacağız.
Hadi bakalım, yandık galiba.
Bu arada bayağı eğlenceli, keyifli bir alıştırma yapacağımız siz de arkadaşlarınıza, çevrenize, ailenize, sevgilinize, herkese uygulayabilirsiniz.
Evet.
Vazgeçilmez 3 tane eşyandan bahsetmeni istiyorum. 3 tane eşya seç. Neden cep telefonu senin için vazgeçilmez?
Giden anılarımı tekrar hatırlıyorum. Keyif veriyor bana fotoğraf albümlerime bakmak. Gençliğimi görmek. Hala çıtır sinirliyim. Orası ayrı. <laughs> Peki şimdi.
Seni bir yere gönderiyoruz.
Nereye?
Orasını bilmiyorsun. Ama yanına 3 kişi alabileceğini söyledik.
Okey.
Kimleri alırsın yanına?
Bir de Athena Gökhan'ı alırım.
Son olarak etime dokunduğunu alıyorsun, onu anlayamadım ben. Yani. Çok komik. <laughs> Çok tatlı ve sohbet ediyor. <laughs>
Geldik son sorumuza. Kapanış yapıyoruz. Çok yaşlanmışsın ve ölmüşsün. Çok güzel bir hayat yaşayıp ölmüşsün.
Evet.
Ama tabii ki cenaze evinde bütün sevdiklerin, bütün ailen, dostların, seni seven herkes orada. Seninle ilgili söyleyecekleri 3 şey ne olur? Bunlar senin değerin olabilecek benim aldığım notlar. Senden gerçekten bu benim evet değerim dediğin şeyleri işaretlemeni istiyorum. Şöyle de bir şey olabilir. Mesela burada ben farkındalık demişim, teslimiyet demişim. Bu ikisini okudum. Senin aklına bambaşka bir değer geldi. İşte özgürlük.
O da olabilir.
Bunları yazmayıp onları da yazabiliyoruz.
Tamam.
Bu bizim değerler çarkımız. Evet, çalışmamız böyleydi. Umarım eğlenmişsinizdir.
Siz de kendi üzerinizde bu çalışmayı yapabilirsiniz. Kendi değerlerinizi tespit ettikten sonra gerçekten hayatınızdaki bazı olayların neden bu kadar sizi memnun ettiğini ya da memnun etmediğini, bazı iletişimlerin hangi açıdan sizi tatmin edip etmediğini daha iyi anlayabiliyor olacaksınız. O yüzden tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle yapmalısınız.
Ne diyoruz o zaman? Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Videomuzu beğendiniz mi? Öyleyse kanalımıza üye olun ve yeni videolarımızdan haberdar olun.
Hayallerinizin peşinden gitmeye ve sahip olduğunuz Tanrı vergisi özelliğinizi paylaşmaya devam edin. Çünkü dünyanın bu özelliğinize ihtiyacı var.